Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Haziran ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Haziran ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu grubun sahibi yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı mesajlarını sevgiyle aldım, kabul ettim. Bir tane de buradan alalım. Bu grubun sahibi yay burcu dostlarımıza alabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı. Hadi gel seni de alalım. Haziran ayı mesajlarını aldım, kabul ettim. Bu kadar olur. Yani burada çok güçlü bir dönüşüm döngüsünde olan bir grup var. Evet, artık sizi sınırlayan inanç sistemi, davranış kalıpları, insan, olay, döngü, sağlıksız alışkanlıklar, sağlıksız rutinler, hepsinden özgürleşme zamanı gelmiş. Çünkü bakın burada hem Plüto var. Plüto Akrep Burcu'nun gezegeni biliyorsunuz. Burada ne var? Ölüm kartı var. Akrep Burcu'nun kartı burası da. Şimdi Akrep Burcu dönüşümü simgeleyen bir alan biliyorsunuz. Akrep dediğimizde dönüşüm, değişim kaçınılmazdır. E, bireyin yanıp gitmesi gereken bütün varoluş biçimlerini yakıp kül etmesi gerekir ve küllerinden tekrar var olması gerekir. Akrep Burcu'nun tabiatında bu dönüşüm gücü mevcuttur. Ama her birimiz birbirimizden ilham alabilir ve tüm gezegenlerin, arketiplerin, burçların, rakamların, elementlerin e, titreşimleri hepimizin psişesinde titreşir. O yüzden artık burada size bu anlamda çok güçlü bir rehberlik yapılıyor. Ve o kadar güzel bir yolculuk var ki burada. Dönüşmeyi başardığınız ölçüde. Şimdi dönüşüme direnmek, işte efendim vazgeçişlerimizi yapamamak, atalet, cesaretsizlik, konfor alanında hissettiğimiz için birilerine ya da bir şeylere yapışmak bize hizmet etmeyecektir. Ya da değişimden korktuğumuz için, e, ürktüğümüz için yine eski varoluş biçimlerine veya bize hizmet etmeyen, döngüsünü tamamlamış her şeye ve herkese tutunma eğilimi yolculukta bizi ağırlaştırır, yorar, geriletir e, ve İleriye doğru gidememiş, gelişememiş, dönüşememiş oluruz ve yaşam tatsız, tuzsuz, keyifsiz, huzursuz bir hale gelir. Birey kendisini huzurlu, dengede, neşeli, keyifli, canlı hissedemez dönüşemediği ölçüde. Burada ne var? Sınırlar, limitler. Şimdi sizi sınırlayan nedir? Sizi limitleyen nedir? Hangi zincirleri kırmanız gerekiyor? Tekrar, yani az önce saydığım hepsini tekrar saymak istemiyorum arkadaşlar. Ama e, bunlar önemli. Çünkü çoğu zaman aslında bizler koşulları suçlarız, insanları suçlarız, olayları suçlarız. Böyle bir eğilimimiz olabilir. Fakat çoğu zaman bütün bu sınırlamaları yaratan bizizdir. Kendimize engel oluşturan, kendisini sınırlayan, limitleyen bizizdir. İnanç sistemlerimizle, seçimlerimizle, kararlarımızla yaparız bunu. Koşullar ne olursa olsun özgürleşebilecek güce sahibim. Sınırlarımı geliştirebilirim. Beni zincirleyen her şeyden ve herkesten özgürleşebilirim. Burada bunları içselleştirmesi gereken bir grup var. Eğer halen buradaysanız. Bazıları çoktan çıktı buralarda, onaylanıyor belki. Ama Haziran ayı itibariyle burayı aktive edecekseniz bunların farkında olmak gerekecek. Burada ne var? Gençlik. Nedir? Ateşli, sıcacık, hevesli, coşkulu bir varoluşla açığa çıkacaksınız burada. İşte ne oldu? Değiştiniz, dönüştünüz, yenilendiniz, tazelendiniz burada. Gençlik derken bir metafor olarak bakalım buraya. Yaşınız kaç olursa olsun böylesi bir tazelenme, canlılık, yaşama sevinci, yaşama coşkusu, hareketlilik sizin hakkınız, öyle değil mi? Peki yanı sıra bakın canlar, Burada, bur- buradan bir bahsetmek istiyorum. Şimdi eğer eğer şu an omuzlarınız çökük, keyfiniz yok, cansız, umutsuz, keyifsiz hissediyorsanız bir an önce silkelenip ayağa kalkacaksınız. Burada bu varoluş biçimini kucaklamanız gerekir. Burası kucağa düşmez. Burayı benimseyeceksiniz. Burayı içselleştireceksiniz. Burada ne var? Yaşamın içerisinde köklü bir varoluşu yaşayabilmek için, yaşamın içinde köklenmek için, yaşamın içerisinde hem bedensel hem zihinsel hem ruhani anlamda sağlıklı ve dengede hissedebilmek için ne yapmanız gerektiğinden bahsediliyor burada. Evet, elbette ki bedensel sağlıkla başlar. Yaşamda köklenirken beden devamımızın farkında olacağız. İyi uyuyacağız, iyi besleneceğiz elbette ki, değil mi? E, tamam, bu önemli. Ama onun dışında burada yaşamın nimetlerini görmek, yaşamın nimetlerinin farkında olmak, yaşamdan beş duyuyla keyif almak. Dolayısıyla tüm alanları, yaşamımızın tüm alanlarını güzellikle ve doğru gıdalarla beslediğimiz ölçüde yaşamda güzel hissetmek, güzel düşünmek, güzel olmak, güzel eylemek, güzelliğin kendisi olmak var burada.
Bir an önce ben bu dünyaya ait harika bir varoluşum. Dünya ananın bolluk, bereketi ve nimeti çoktur. Ve ben yaşamdaki bütün güzellikleri ve nimetleri beş duyumla yaşamayı seçiyorum. Bakın bu bir bilinç yapısı ve sizi böylesi limitli bakış açıları, görüş açıları, işte inanç sistemleri, e, zihinsel kalıplar vesaireden özgürleştirecek bir çıkış burası. Venüsyen bir yapıyla açığa çıkacaksınız. Venüs nedir? Aşk gezegenidir. Öz sevgi, sevgi, aşk, evrensel aşk, güzellikler, sanat, zanaat, renk, dans, şiir, estetik, e, efendim uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma ama bireyin önce kendi varoluşuyla, tam anlamıyla uyumlanmasıyla, kendisini sevmesiyle, kendisiyle hizalı olmasıyla ve yaşamın bütün nimetlerini onurlandırmasıyla açığa çıkacak bir bütünlük var burada, mutluluk var. Görsele bakar mısınız? Mutlusunuz, huzurlusunuz, canlısınız, keyiflisiniz. Hatta ve hatta bolluk bereket içindesiniz burada. E, sebzeler, meyveler bir metafor sadece burada. İç huzuru, denge, özgürlük, zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek. E, pek çok konu var değil mi? Bolluk, bereket dediğimizde bin türlü hali var. Peki, zaten burada bolluk, bereketi de görüyoruz. Yanı sıra bir e, üretim, yaratım alanı ile ilgili yine bakın tekrar Boğa burcu, Boğa burcu, Venüsyen. Şimdi eğer hali hazırda bir e, yeteneğiniz varsa yeteneklerinize odaklanmanız gerekiyor olabilir ya da bazı yetenekler geliştirilmesi gerekiyor olabilir bazıları için. Belki bazı hobiler edinmek ya da bazı yeni eğitimler alarak yeni yetenekler geliştirmek. Burada üretkenlik enerjisi var. Üretkenlik tüketime dayalı bir hayat yaşamaktan bizi özgürleştirir. Üretkenlik enerjimiz ışık enerjisidir. Melekler tarafından desteklenen enerjidir. Üretkenlik, yaratıcılık, doğurganlık, estetik, sanat, zanaat ne istiyorsanız buraya yerleştirebilirsiniz. Ufkunuzu geniş tutun lütfen. Yenileniyorsunuz ve tazeleniyorsunuz. Zincirlerden kurtuluyorsunuz. O yüzden halihazırda sahip olduğunuz üretim, yaratım alanı varsa yeni bir şeyler ekleyebilecek olduğunuzun da her zaman şuurunda olun, bilincinde olun. Kendinizi sınırlamayın. Burada sınırların kesinlikle genişletilmesi gerekecek. Burada bu kartı gördüğüm için. Kendinizi limitlemeyiniz. Özgür olmanız gerekecek. Burada ne var? Bolluk, bereket. Cinsiyetler fark etmiyor biliyorsunuz. Tüm arketipler hepimiz için. Bakın tavşan var burada tekrar. Tavşan toprak elementi. Toprak elementi, toprak elementi. Tamam. Şimdi tavşan bolluk bereketi simgeleyen hayvan arketipi.
Yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, hızlı gelişmeler, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler. E, bütün bunları simgeler. Tamam. Peki burada, burada işte, burada ne anlattıysam bu bilince ve şuura sahip olduğunuz için böylesi güçlü bir bolluk bereket alanına geçtiniz. Cömertsiniz, dayanışmacısınız, yaşamın tüm nimetlerinin farkındasınız, beş duyunuzla yaşamdan keyif alıyorsunuz, kendi derinizin altında huzurlu ve dengelisiniz, sağlıklı bir öz sevgi ve öz değer duygusuna sahipsiniz. Kendinizi ödüllendirmek sizin için ne anlama geliyorsa kendinizi de ödüllendirmeyi asla ihmal etmiyorsunuz. Herkes için ne olduğu değişir. Kimi gidip sahilde haftada bir kere bir güzel yemek yiyecektir, bir kadeh şarap içecektir. Kimi gidip masaj yaptıracaktır. Kimi yeni bir hobi edinecektir. Özgürsünüz. Buralara açılmanız gerekiyor. Zorlu bir döngüden çıkıyorsunuz, görebiliyorum ama burada çifte vurgu var. Evet, Plüton'un tokadı serttir. Evet, dönüşüm zordur. Ama özgürleşmeyi başardığımız ölçüde ödülleri büyüktür. İşte ödülleri görüyoruz burada. Burada pratik bir zekaya sahipsiniz. Dokunduğunuz her şeyi güzelleştirebilirsiniz. Size bir tohum verelim, orman yaparsınız. Hazır mısınız? Hazırım deyin. Buna hazırlanmak gerekecek. Manen, zihnen hazırlanmak gerekecek tabii ki. İçselleştirmek gerekir. Çünkü eğer burada oturup üzülürseniz, kendinize acırsanız, burada sıkıştım kaldım, giden günlerim oldu, çok mutsuzum, çok huzursuzum falan yaparsanız, e, elbette ki bu bolluk bereket bilinci, hak ediş bilincine açılmadığınız sürece yenilenme, canlanma, tazelenme, bolluk, bereket, yaratım, üretim e, mümkün olur mu bu hayatta? Olmayacaktır. E, bir sonraki adımı at. İşte adım atmanız gerekecek. Bir sonraki adımı at. Burada o adımı atacaksınız. Atılması gereken ilk adım zaten zincirlerden kurtulacaksınız ve yanıp kül olup gitmesi gereken her ne varsa yakıp kül edeceksiniz. Kırık dökük bir virane varsa düşünün ki o viranenin üstüne yeni ve sağlıklı bir yapı inşa edebilir misiniz? Edemezsiniz. Önce onu yıkacaksınız, çürümüş dökülmüş yapıyı. Ondan sonra üstüne bütün enkazı temizleyeceksiniz. Ondan sonra yeni bir şey inşa edeceksiniz. Burada bu görülebiliyor arkadaşlar. O yüzden harekete geçme zamanı. Atıl kaldıysanız, olduğunuz yerde gittikçe ağırlaştıysanız artık, sizi bir şeyler bataklık gibi aşağı çekiyorsa herhangi bir kategoride, tekrar hepsini saymak istemiyorum. Döngüsünü tamamlamış bir şeyler, birileri geride bırakacaksınız. Hazırlıklı ol, hazırlan, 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 buraya hazırlan. Tamam mı? Hazırlan. Artık zamanı geldi. Artık harekete geçme zamanı geldi. Artık sağlıksız deriyi geride bırakıp taptaze bir deriyle yaşamda yenilenerek, özgürleşerek ilerleme zamanı geldi.
Sahtekar, kara düşünceler. Şimdi arkadaşlar, bakın burada kendinizi sabote ettiğiniz bir döngü. Burada ne vardı? Sınırlayıcı düşünceler, inanç sistemleri, davranış kalıpları. Sahtekar dediğimizde işte yaşamınızda hilekar, düzenbaz, güvenilmez, itimat edilmez birileri olabileceği gibi sizin zihin yapınızda sahtekar bir enerjiyle açığa çıkıyor olabilir. Bizler insanlar olarak kendimizi kandırma eğilimi içinde olabiliyoruz. Sağlıksız, sabotajcı bir zihin yapısıyla mücadele ettiğimiz dönemler oluyor. Gerçeklerin üstüne, e, efendim olması gereken bilgilerin üstüne, egomuza hizmet etmediği için vesaire kılıflar geçiren bir zihin yapısı olabiliyor, değil mi? Bir şeylerden yüzleşmekten kaçtığımız, hatalarımızın sorumluluğunu üstlenmekten kaçtığımız ya da gölge bir şeyler vardır, karanlık bir şeyler vardır, bize hizmet etmiyordur, onların üstüne altın tozlar serpiştiren, onları ambalajlayan bir zihin yapısı. Olur olur yaparım, onarırım, ben beceririm, oldururum, güderim, kontrol etme güdüsü. Bunlar bizim de alanımızda var olabilir. Bu her neyse, burası sağlıklı bir enerji mi? Elbette ki değil. İster insan olsun, ister zihin yapısı olsun. Özgürleşme zamanı. Kara düşünceler dediğimizde olumsuz düşüncelerden özgürleşeceksiniz elbette ki. Konuştuk zaten, az önce de dile getirdim. Eğer olduğunuz yerde ağırlaşırsanız, karanlığın içinde sıkışma eğilimi gösterir, buraları içselleştiremez ve ilk adımı atıp, ilk adımı atıp ruhen, zihnen, e, bilinç olarak içselleştiremezseniz, o hazırlığı yapamazsanız burada nasıl dönüşeceksiniz? Nasıl ışıklı, dengeli, huzurlu, kendisi ve yaşamla ilgili tam bütün eksiksiz ve dengede hisseden bir yapıyı inşa edeceksiniz? Hazır mısınız arkadaşlar İnşa gücünüzü açığa çıkarmaya? Yeni bir siz yaratacaksınız burada. Yeni bir hayat. Yenileneceksiniz. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.